Herkese merhabalar, hayırlı Ramazanlar arkadaşlar. Bugün sizlere efsane bir tarifle geldim. Kalburabastı ama ben yarım ölçekten bir borcam dolusu yaptım arkadaşlar. Hemen tarifi sizinle paylaşıyorum. 80 gram yani 2 yemek kaşığı margarinim oda sıcaklığında, yarım çay bardağı irmiğim, yarım çay bardağı sıvı yağım vardı, onları ekliyorum. Ardından bir adet yumurtamı kırıyorum. Ardından kabartma tozu, vanilya, onu da ekleyeceğim. Yarım çay bardağı da yoğurdumu ekledim. Yarım paket kabartma tozu, yarım paket vanilyamı ekliyorum. Tam tarifi açıklamalar kısmına ekliyorum. Toplamda 2,5 su bardağı un kullandım. Rende, kevgir, evden hangi malzemeler varsa o şekilde onların üzerine koyun arkadaşlar. Bu aparatınız yoksa. İçerisi için iri kıyılmış bir su bardağı ceviz arkadaşlar. Bir tatlı kaşığı koyuyorum tatlılarımın arasına. Bu şekilde şeklini veriyorum. Gerçekten efsane oluyor. Ramazan'da komşularınıza, akrabalarınıza, eşinize, dostunuza yapabileceğiniz muhteşem bir tarif arkadaşlar. Zaten Ramazan'ın vazgeçilmezi şerbetli tatlılardır. Bu şekilde hazırladım ben. Borcamım biraz küçük geldi. Büyüğünü aldım hemen. 180 derece fırında 25 dakika pişirdim. Tatlım sıcak, şerbetim soğuk arkadaşlar. Şerbeti de 2 su bardağı toz şeker, 3 su bardağı su şeklinde yaptım ben. 25 dakika kaynadıktan 25 dakika sonra şerbetiniz hazır arkadaşlar. Bu tarif hiçbir zaman şaşmaz ama kısık ateşte olacak. Harlı ateşte değil. Bu şekilde de şerbetini döküyorum. 10 dakikada dinlendirdim ve tatlım hazır arkadaşlar. Ağızda eriyen bir tatlı oldu. Dışı kıtır, içi de yumuşacık. Bu şekilde de bol cevizli görüyorsunuz. Deneyenlere şimdiden afiyet olsun. Ramazan boyunca şerbetli ve sütlü tatlı tariflerim gelecektir. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi günler, iyi seyirler diliyorum.